Sabah yürüyüşüne kaldığım yerden devam ediyorum. Çamlık Nikola mevkiine, daha sonra da pazar yerine geçeceğim inşallah. Bugün Atatürk Mahallesi'nde pazar yeri kuruluyor. Pazar yerine gidip birkaç şey alacağım kahvaltı için. Yine Aralık'ta bu havanın olması yine çok güzel. Dün daha bulutluydu. Bugün biraz bulut daha az. Yürüyüşe devam. Selam değerli arkadaşım. Hoş geldiniz yayına. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Merhaba arkadaşlar. Canlı yayına hoş geldiniz. Ünye Çamlığı'ndayız. Yine güzel bir hava. Masmavi bir masmavi bir gökyüzü. Ufukta bir beyazlık. Merhaba değerli arkadaşım, hoş geldiniz. Ordu Ünye'den canlı yayınımız. Deniz kenarında yürüyüşe çıktık.
Gökyüzü masmavi. Merhaba köpekler, niye böyle ters ters baktınız? Aslında güzel anlaşabiliriz sizlerle. Merhaba değerli dostlar. Herkese hayırlı günler. Sabah yürüyüşe çıktık tekrardan. Her ne kadar öğle vakti olsa da deniz kenarında her zamanki gibi Ünye'mizin güzel sahilinde yürüyüş yapıyoruz. Birazdan buradan geçip pazar yerine geçeceğiz. Bugün Perşembe günü pazar yeri kuruluyor. Oraya uğrayıp oradan eve döneceğiz. Ee, nereliyiz değerli arkadaşlar? Abone olursanız çok memnun olurum. Ben de sizlere abone olabilirim. Burası arkadaşlar Ordu Ünye. This place is Ordu Ünye in the north of Turkey. If any foreigner here.
Sabah Çamlık mevkinde başladığımız yürüyüş ufak bir kafede dinlenmeden sonra Aya Nikola mevkiine doğru gidiyoruz. Oradan da pazar yerine geçeceğiz değerli arkadaşlar. Ee, yeni katılan arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim. Ben de sizlere abone olabilirim. Uh, if anyone listening to me in English, I can also speak English or other languages, Spanish or Arabic. Uh, you can write in comment. Ee, burası Ünye'mizin en güzel kumsallarından bir tanesi. Aya Nikola mevkiinde. Ee, siyah kum, yani manyetik kum. Şu an deniz biraz çekilmiş. Normal şartlarda deniz bu kayanın etrafını alıp ada gibi yapardı. Şu an deniz çekilmiş arkadaşlar. Şu karşıdaki ada Aya Nikola Adası. Ee, zaten bu yerin adı da Aya Nikola mevki. Daha önce burada Rumlar yaşıyordu. Mübadelede değişmeden önce burada Rum nüfus da olduğu için adanın ismi aynı kaldı. Adada kilise kalıntıları var. Adaya geçilebiliyor bazı zamanlar. Dalga yüksek olmadığı zamanlar e, her iki taraftan geçilebiliyor. E, bu kaya kütlesi ve şu plaj benim en sevdiğim yerlerden bir tanesidir. E, Ordu Ünye arkadaşlar. Hani yeni katılanlar varsa e, bu arada kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. E, sabahleyin yürüyüş için en güzel mekan burası. E, Ünye'mizde yaklaşık beş kilometrelik yürüyüş yolu var. Tabii bunun iki kilometrelik kısmı e, doğayla iç içe. E, diğer kısmı sadece deniz kenarından. Ama en güzel kısmı Çamlık ve Aya Nikola mevki. E, Ordu'ya geliyorsanız, Ordu tarafına geçiyorsanız mutlaka Ünye'ye sapın ve burada bir yürüyüş yapın değerli arkadaşlar. Mutlaka bunu tavsiye ediyorum. Çünkü hem dinlenebileceğiniz hem bir şeyler yiyebileceğiniz mekanlar mevcut. E, abone de olursanız çok sevinirim değerli arkadaşlar. Ben de sizlere abone olabilirim. I can subscribe you too. Uh, I'd be happy if you subscribe to my channel. Ee, burası yaz kış hep böyle güzel değerli arkadaşlar. İsterseniz buraya bir şeyler alıp çayınızı, içeceğinizi, yiyeceğinizi getirip burada huzurlu bir şekilde deniz dalgaları eşliğinde yiyebilirsiniz. Yürüyüş yapabilirsiniz. Koşabilirsiniz. Bisiklet sürebilirsiniz. Her türlü aktiviteye açık bir yer.
Yes. Siz nereden katılıyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. Burası Ünye'nin zenginlerin bulmuş olduğu mevki. Genelde üst tarafta villalar var. Ama aşağı taraf halka açık. Burada çok sevimli bir kedimiz var. Gel yavrum, gel. Ay kaçma lan. Üçkağıtçı anlaşabilirdik aslında seninle ya. Gel. Evet. O da benim gibi sabah yürüyüşüne çıkmış. Nasibini arıyor muhtemelen. Sevimli kediyi arkamızda bırakıyoruz. Aya Nikola'ya doğru gidiyoruz. Ayşe kızı. Aleykümselam. Aleykümselam. Yok. Kediyi falan korkuttuğumuz yok ya. Kediyi korkutsak pis deriz. Biz pis pis diye çağırıyoruz. Kime göre neye göre öğlen, kime göre neye göre de. Henüz öğlene kadar sabahtır hep. Lütfen. Öyle olduğunda öyledir. Şu an sabah. Burası Aya Nikola mevkiindeki küçük plaj. Yine siyah kum, manyetik kum. Ünye'nin meşhurdur kumu.
Evet, burası Aya Nikola mevki arkadaşlar. Aya Nikola Adası. Aya Nikola sahili burası da. Okuma yazmam var mı bilmiyorum. Yok yok, okuma yazmam yok. Ben cahil bir insanım ya. Yok, okuma yazmam yok. Tövbe estağfurullah. Estağfurullah. Evet değerli dostlar, burası Aya Nikola Adası. Agios Nikolaos Yunancası bu şekilde. Şu an ada ama adaya geçilebiliyor. Dalgalar yüksek olmadığında adaya geçilebiliyor arkadaşlar. Burada kilise kalıntıları var. Ee, burası özellikle yazın güneşin battığı en güzel yerlerden bir tanesi. İnsanlar buraya gelir, akşam gün batımı eşliğinde çaylarını yudumlarlar. Sohbet ederler. Akşama biraz kalırlar. Sahilde bu şekilde oturup güneşlenirler. Ee, merhaba. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Sizi dalgaların sesiyle baş başa bırakıyorum. Buradan pazar yerine geçeceğim değerli arkadaşlar. Tekrardan geri dönüp pazar yerine doğru yürüyeceğim. Genelde yürüyüş yolu burada bitiyor ama tabi yukarıdan yine denize nazır bir şekilde e, batıya doğru yürünebiliyor. Ancak en güzel e, araç seslerinin de olmadığı yer bu iki kilometrelik Çamlık Aya Nikola arasındaki yürüyüş yolu. Buradan pazar yerine doğru tekrardan geriye dönüyorum.
Aha.
Şimdi pazar yerine geldik değerli arkadaşlar. Ünye'de Perşembe pazarındayız. Bakalım bu hafta fiyatlar nasıl? Hem pazarı bir dolaşmış oluruz, hem de fiyatları öğrenmiş oluruz. yirmi beş lira. Evet. beş. beş.
İyi olsun.
Hayırlı işler. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kemal abi merhaba.
Merhaba, ne var ne yok?
Nasıl? İyi Allah'a şükür. Dolaşıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Dersin yok mu?
Bugün ee, raporluyum abi.
Ee, Mehmet'le bir gelecektik.
Evet. Ee, Mehmet'le akşam buluştuk, yine buluşuruz inşallah abi. Bugün.
O gitmedi mi? Gideceğim demişti.
Yok, henüz gitmedi. Gidecek ama gidecek bir daha burada.
Gitmedi mi? Tamam, görüşürüz.
Eyvallah. Burası aynı zamanda köylü pazarının da olduğu bir yer.
Var, ben de var. Ben vereyim. Ne kadar yumurta? Ayağının ucundan girdi tepesine. Tepesine girip geri ayağını serdi. Suyun adı kapkara karıştı.
İsmail Hocam merhaba, ne haber? Sağ ol. Yok, kasık. Kasık. Eyvallah abi. Hayırlı günler. Teşekkürler.
Artık mandalina sezonu yavaş yavaş bitmek üzere sanırım.
Olur. O da var. Sende Pinterest yok mu? İndirim günleri aslında bugün.
Ben abi bunları otuz
Onu da gördüm.
Çereze bakın.
Ben söyledim ya.
İşte. Şimdi altmış olsa ne olur ana?
Al.